Singosongo.
Banyo zamanı geldi, alkışla. Banyo zamanı geldi, alkışla. Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı. Tahsin, haydi sen de alkışla. Saçlarını köpürttüysen alkışla. Saçlarını köpürttüysen alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Tahsin, haydi sen de alkışla. Vücudunu yıkadıysan alkışla. Vücudunu yıkadıysan alkışla. Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Tahsin, haydi sen de alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla. Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Tahsin, haydi sen de alkışla. Kulaklarını temizlediysen alkışla. Saçlarını kuruttuysan alkışla. Kulaklarını temizlediysen, saçını kuruttuysan Tahsin, haydi sen de alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun ve misler gibi koktun Tahsin, haydi şimdi uykuya.